Yavrum, ben de sana geliyordum. Bir yere mi gidiyorsun?
Ne oldu anneciğim, bir şey mi oldu?
Bir iki saat Asiye'ye bakabilir misin diyecektim.
Ay yok anne, mümkün değil. İşlerim var. Bütün güne program yaptım ben.
Ay erteleyemez misin? E, Çınar işportaya çıktı. E, benim de işe gitmem lazım. Bakacak kimse yok.
Ne işi anne, hayırdır?
Şu esnaf lokantası var ya, orada bulaşık yıkıyorum. Ha senin haberin yok tabii.
Ay anne siz şaka mısınız ya? Biriniz bulaşıkçı, biriniz hademelik yapıyor. Yani siz niye böyle ucuz ucuz işler peşindesiniz anlamıyorum ben. Ya dönün bir bakın kendinize, siz nasıl yakıştırıyorsunuz böyle şeyleri?
Kızım alnımızın akıyla para kazanıyoruz. E, çalışmak ayıp mı canım? Hem odun kömür bedava dağıtılıyor. Gökten yemekler yağıyor da benim mi haberim yok?
Anne ben onu mu diyorum? Ya siz bu para mevzusuna çok takılıyorsunuz. Söylerim Koray'a, biraz destek çıkarız biz size, ne olacak?
Ben Koray'ın parasını almam kızım.
Onu istemem, bunu istemem. Yani ben artık ne yapacağımı şaşırdım ya. Gerçekten anlamıyorum. Hayır, nedir bu Koray düşmanlığı?
Senin kocan bana ne dedi biliyor musun? Çocukların sana bakmayacak, benim elime düşeceksin dedi. Ben onun bir kuruşunu almam.
Kusura bakma anneciğim ama doğru söylemiş kocam. Oğulların senin evini satarken, seni ortalıkta bırakırken Koray sana kalacak yer verdi.
Haklısın kızım. Haklısın. Herkesin gönül terazisi bir değil ki aynı tartsın. Neyse. Hadi sen işine git. Hadi.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.